Borsa Delisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Traktör şirketinin takas, teknik ve temel analizini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şirketin kısaca bir teknik analizinden başlayalım. Sonra takas ve temel olarak devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şirket yaklaşık dört aylık bir süreden beri belli bir range içinde hareket ediyordu. Ancak son özellikle A B D'den gelen faiz arttırım haberlerinden sonra bu range'in dışına bir çıktı arkadaşlar. iki yüz hareketli ortalamadan destek aldı ve hemen kısa süre sonra range içine geri döndü. Range içine geri dönmesi olumlu. Özellikle elli ve yüz hareketli ortalama üzerine tutulmuş olması da an itibariyle olumlu arkadaşlar. Tabii bundan sonraki adımın ne olmasını bekleriz. Bundan sonra market yapısının bullish'e dönmesi için bir kere iki yüz otuz beş seviyesi üzerinde daha yüksek bir tepe yapmasını bekleriz. Daha yüksek bir tepe yaptıktan sonra daha düşük bir dip yapmazsa, yani iki yüzler, iki yüz onların altına inmezse market bir nebze olsun bullish bir yapıya geçmiş sayılabilir arkadaşlar. Ondan sonrası daha pozitif olacaktır. Bakalım takas olarak ne diyor? Son üç aylık periyotta baktığımızda Citibank yabancı yüzde kırk beşe yakın bir alım yapmış. Küçük yatırımcı sadece yüzde ikilik bir bölümünü almış. Şirketin neredeyse dört nokta iki milyon lotunu, hisselerinin yüzde otuz ikisi Citibank yabancının elinde. Yine yatırım fonlarının, İş Bankası'nın ve emeklilik fonlarında hatırı sayılır bir hisse adedi var arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. Biz hisseyle ilgili bir pozisyon alacaksak özellikle Citibank yabancıyı, yatırım fonlarını, İş Bankası'nın ve emeklilik fonlarını dikkatle takip etmeliyiz. Onların hisseden çıktığı, girdiği noktalara özellikle dikkat etmeliyiz anlamına geliyor arkadaşlar. Bakalım Citibank yabancı son üç ayda bir hayli alım yapmış. Satıcılar bölümünde de İş Bankası satmış ki İş Bankası da yine burada ve özellikle küçük yatırımcı çıkış yapmış son üç ay, üç ayda neredeyse yüzde ellilik bölümü, yani satılan payların yüzde kırk birlik bölümü küçük yatırımcı tarafından olmuş arkadaşlar. Son bir aylık periyoda baktığımızda son bir aylık periyotta arkadaşlar Citibank yabancı satış tarafına geçmiş. yüz on dört bin lot satmış. Ha, elinde dört nokta iki milyon lot var. yüz on dört bin lot satış, satmış olması hisseyi bayağı etkilemiş ama yine de elindeki lot sayısı hala dört nokta iki milyon arkadaşlar. Onu unutmayalım. Sadece buraya bakarak analiz yapmayalım. Elindeki toplam lot sayısı da çok önemli. Peki alıcılar kısmında kim var? Yine Yapı Kredi, yatırım fonları, Deutsche Bank ve Ziraat Bankası da alım yapmış. Peki Citibank satmış. Son bir haftada ne olmuş? Son bir hafta yine yatırım fonları ve Deutsche Bank, Info alıma geçmiş ve yine Citibank'ın satışları devam etmiş arkadaşlar. Azalmış olmasına rağmen devam etmiş. Peki arkadaşlar Citibank alıma geçti mi? Almaya başladı mı? Ona bakalım. İlk üç ayda güzel topladı. Sonra son, özellikle son bir ayda sattı. Son bir ayda ne oldu zaten? Amerika'dan gelen negatif haberlerle şu düşüş yaşandı arkadaşlar satışla beraber.
Range'in dışına çıktı. Sonra yine range'in içine girdi. Peki son şu özellikle şu son bir haftada, son birkaç günde alım tarafına geçmiş bir Citibank. Oraya bir bakalım. O nereden bakacaktık? Son iki günlük duruma aracı kurum dağılımından bakıyoruz arkadaşlar. Takas iki gün sonra yansıyor. Aracı kurum dağılımında bakın Bank of America'nın yüzde kırk bir buçuk yaklaşık yirmi bin adet son iki günde alıma geçtiği, net olarak yirmi bin adet, toplamda altmış dokuz bin adet alıma geçtiği görülüyor arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. Bank of America takasta Citibank olarak görünüyor arkadaşlar. Yani takasını Citibank üzerinden yapıyor Bank of America. Burası çok önemli. Siz e, aracı kurum dağılımında Citibank göremezsiniz. Takasta da Bank of America göremezsiniz. Bank of America takasını Citibank üzerinden yapar. Aracı kurum dağılımında da Bank of America görülür arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edin. Ve son iki günde Bank of America takas yapılan hisselerin yaklaşık yüzde kırk birini almış. Yani toparlarsak teknik olarak range'in içine girdik ve range'in içine girişle beraber toplam malın yüzde otuzuna sahip olan Citibank da alışa geçti. Burası çok önemli. Peki temel olarak da bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar Türk Traktör Türkiye'nin en önemli şirketlerinden bir tanesi. BIST otuzda yer alan şirketlerinden bir tanesiydi. Şirketin piyasa değeri yaklaşık on iki milyar lira arkadaşlar. Net borcu yedi yüz elli milyon lira. Yani on iki milyarda yedi yüz elli milyon lira kabul edilebilir bir borç. yüzde otuz beş yabancı oranda çok önemli arkadaşlar. yüzde yirmi beş yani şirket paylarının yüzde yirmi beşi sadece alıma açık. Burası da kabul edilebilir bir tutar. Bakalım öz kaynaklarını iki bin yirmi birin ilk döneminden iki bin yirmi ikinin ilk bilanço dönemine oranla yüzde elliye yakın artırmış. Net karını da yine yüzde elliye yakın arttırmış. Bu ikisi de yine çok önemli veriler arkadaşlar. Kabaca bakarsak bilanço iyi durumda. Peki kap haberlerine ben bir kontrol ettim. Çok önemli bir kap haberi yok. En önemli haber şu arkadaşlar. bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde ilk altı aylık döneme ilişkin finansal tablolar yayınlanacak. Citibank'ta tekrar alışa geçtiğine göre benim ilk izlenimim bilançodan, bilançonun pozitif geleceği yönünde. Pozitif gelirse yukarı yönlü range'in tepesine doğru bir hareket olacaktır arkadaşlar. Bir dikkatimi çeken daha bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben iş yatırımdan takip ediyorum. Genelde şirketlerin bilançolarını temel analiz yaparken iş yatırım üç yüz yirmi beş lira hedef göstermiş. Yani yüzde elliye yakın bir artış olacağını öngörmüş. Yatırım danışmanlığı veren bu yatırım şirketleri arkadaşlar bir hedef fiyat veriyorsa mutlaka o şirketin bu hissenin, hissenin ne kadarını almış ona bir bakın. Ben de bir baktım. Bir baktım ve İş Bankası'nın yüzde ona yakın kısmını, yani şirketin bütün lotlarını, bütün hisse adedinin yüzde ona yakın kısmını İş Bankası'nın aldığını gördüm ve iki yüz yirmi dokuz ortalamayla. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bize yukarıdan mal kitlemek için böyle hedef fiyatı yüksek verebilirler. Bu hedef fiyata üç yüz, üç yüz yirmi beşlere doğru giderken de malı kucağımıza bırakıp aşağı tekrar çekebilirler. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle yatırım danışmanlığı veren bu tip bu şirketlerin hedef fiyat verdiği hisselerin ne kadarını aldığına lütfen bir bakın arkadaşlar.
İş Bankası'nın yüzde on, yaklaşık yüzde on olarak girdiği bu şirkete bu fiyat vermesi beni şaşırtmadı. Türk Traktör Türkiye'nin en önemli şirketlerinden bir tanesi. üç yüz yirmi beş lira olabilir tabii ki. Ben, benim ona bir itirazım yok. Ama üç yüz yirmi beş lira olurken malı kucağımıza da bırakabilirler. Buna da çok dikkat edin arkadaşlar. Hareket planımız ne olacak arkadaşlar, ona bakalım. Dediğim gibi ben bu range'in tepesine doğru bir hareket beklerim. Range'in tepesine doğru gelirken, yani bilanço güzel gelirse yukarı yönlü bir hareket olacaktır. Yukarı yönlü gelirken ne yapacağım? Öncelikle bir üç yüz yirmi, iki yüz otuz altının bir geçilmesini bekleyeceğim. iki yüz otuz altı geçilirse bir kere market yapısı bullish'e dönecek. Daha yüksek bir tepe yapmış olacak. Ve bullish'e dönecek arkadaşlar. Ondan sonra range high tepesine iki yüz elliye doğru gelmesini beklerim. Buralarda iki yüz otuz altıda ve iki yüz elli iki seviyelerinde şirketin çok büyük hisselerini elinde tutan Citibank'ın, yatırım fonlarının, İş Bankası'nın aracı kurum dağılımını günlük takip ederek işte Bank of America ne yapmış, İş Bankası ne yapmış, yabancılar ne yapmış, onları kontrol etmem gerekir. Onlar satış bölümüne geçtilerse biraz daha dikkatli olmamızda fayda var arkadaşlar. Yani ben range'in tepesine geldiğinde bakarım. Özellikle Citibank yüksek oranda satmaya başlamışsa ben de artık buralardan kar almaya başlarım. Citibank'ın satışına göre tamamını ya da bir kısmını satarak yoluma devam ederim. Peki oldu ya, kötü haberler geldi, bilanço kötü geldi. Hareket aşağı yönlü oldu. Ne yaparım? O zaman nasıl pozisyon alırım? O zaman da şöyle yaparım arkadaşlar. Yine aynı şekilde büyük paya sahip olan bu şirketler çıkış yapıyorlar mı ona bakarım. Çıkış yapıyorlarsa eğer duruma göre, yani şirketin eğer bilançosuna güveniyorsanız e, benim için iki yüz hareketli ortalamanın olduğu yer çok net destektir arkadaşlar. Bakın defalarca buraları destek olarak görmüş. Yine destek olacaktır. Yine neredeyse o yakın civarlardan destek olmuş. Eğer şirkete güveniyorsanız, tabii burada artık kendiniz karar vereceksiniz. Şirkete güveniyorsanız bu bölgeler, yani iki yüz hareketli ortalamanın olduğu bölgeler e, sizin için mal ekleme bölgeleri, ortalama düşürme bölgeleri olabilir. Şirkete çok güvenmiyorsanız da oraya doğru artık sert kırılımlarda Citibank'ta çıkmışsa eğer hisseden, yani e, hissenin büyük payına sahip olan şirketlere çıkmışsa buralardan stop olabilirsiniz arkadaşlar. Şirkete olan güveninize göre değerlendirmesini kendiniz yapmanız gerekir arkadaşlar. Evet, benim Türk Traktör'le ilgili anlatacaklarım bu arkadaşlar. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, eğitim amaçlı bir içerik arkadaşlar. Lütfen siz de kendi risklerinizi değerlendirerek hisseyle ilgili alacağınız pozisyonlara karar verin arkadaşlar. Yorumlar kısmına incelememi istediğiniz bir hisse varsa yazarsanız incelemeye çalışırım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.